Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 10. Sınıf soru bankamızın 33 ve 34. sayfalarında bulunan ünite testi 3'ü çözeceğiz. Birinci soruda bir yazılıda öğretmen öğrencileri A, B ve C olmak üzere 3 gruba ayırmış ve her grubun 10 tane yazılı sorusunu tahtaya yazmıştır. Sonradan sınıfa gelen bir öğrenci tahtadaki sorulara baktığında A grubunun sorularından birini, B grubunun sorularından ikisini ve C grubunun sorularından üçünü bilmediğini görmüştür. Öğretmen bu öğrenciyi rastgele bir gruba alacağına göre öğrencinin A grubuna geçme veya 8 soruyu bilme olasılığı kaçtır? Bu durumu şöyle değerlendirelim arkadaşlar. A grubu, B grubu ve C grubu olmak üzere ayıralım. Şimdi bu öğrencimizin, sonradan gelen öğrencinin bu gruplarda çözebileceği soru sayıları 7, 8 veya 9 tane. Çünkü bir grupta 1, bir grupta 2, bir grupta 3 tane çözemiyormuş. Bunlar kimler? Bakın A grubunun bir tane sorusunu çözemeyecekse demek ki A'nın 9 sorusunu çözebiliyor. B grubunun 2 sorusunu çözemeyecekse 8 sorusunu çözebilecek demektir. C grubunun da 3 sorusunu çözemeyecekse 7 sorusunu çözecek. Bizden istenen şey A grubuna geçmesi, A grubunu seçebilir veya 8 soruyu bilme. 8 soruyu bilecekse de o zaman B grubu da işe yarar. Toplamda 3 tane grup var. Öğrencinin geçebileceği 3 grup var. Bu 3 gruptan 2 tanesi istediğimiz durum olduğu için istenen olasılığında 2 bölü 3 olması gerekiyor. İkinci soruda A ve B birer doğal sayı olmak üzere 33 faktöriyel eşittir A çarpı 3 üssü B olduğuna göre B en çok kaçtır? Arkadaşlar bu şu anlama gelmekteydi. 33 faktöriyel sayısının içerisinde en fazla kaç tane 3 çarpanını bu 3 üzeri B kısmına verebiliriz? Yani aslında 33 faktöriyelin içinde kaç tane 3 çarpanı vardır? 3 bir asal sayı olduğuna göre bu faktöriyelli sayı içerisindeki asal sayı adedini bulurken o faktöriyelli olan sayıyı, yani buraya göre 33 sayısını asal olan 3 sayısına bölüyoruz. 11 defa var. 11 3'ten büyük olduğundan tekrar 3'e bölmeye devam ediyoruz. 3 çıkar. Yine 3 sayısı 3'ten eşit, 3'e eşit olduğu için tekrar 3'e bölüyoruz. Bu işlemi bölen sayıdan küçük sayı elde edene kadar, bölümü bölenden küçük elde edene kadar devam ettiriyoruz. 3'ün içinde 3 bir defa, artık 1 3'ten küçük olduğu için işleme son veriyoruz ve bu elde ettiğimiz bölümleri topluyoruz. 11, 3 ve 1'i toplarsak 15 yapar. Demek ki burada B sayısının alabileceği en büyük değer 15 olmalıdır.
Üçüncü soruda n faktöriyel sayısının son iki basamağı AB'dir. Örneğin 127 sayısının son iki basamağı 27'dir. Buna göre A ile B'nin toplamı en çok kaçtır? Arkadaşlar faktöriyelli bir sayı ve biz son iki basamağını merak ediyorsak o zaman 3 faktöriyel 6 ve 4 faktöriyel 24. Demek ki 4 faktöriyel itibarıyla iki basamaklı sayılar elde edilmeye başlayacak. O zaman bu 4 faktöriyel olabilir 24, 5 faktöriyel olabilir 120. 120'nin sadece 20 kısmını yazmam yeterli. Çünkü son iki basamağıyla uğraşıyorum. 6 faktöriyeli düşünürsek 6 faktöriyel 6 ile 5 faktöriyelin çarpımıdır. Dediğim gibi son iki basamakla uğraşacağımız için bu 5 faktöriyelin son iki basamağı ile 6'yı çarpmamız 6 faktöriyelin son iki basamağını bulmamız için yeterli. 6 ile 20'nin çarpımı 120, bunun da son iki basamağı 20. Aynı şekilde 7 faktöriyel için 7 çarpı 20'den 140, son iki basamağı 40. 8 faktöriyel 8 çarpı 40'tan 320, son iki basamağı 20. 9 faktöriyel 9 çarpı 20'den 180, son iki basamağı 80. 10 faktöriyelde 10 çarpı 80'den 800, son iki basamağı 0 olacak. Arkadaşlar 10 faktöriyel ve sonrasına bakmaya gerek yoktur. Çünkü dikkat ederseniz 10 faktöriyel itibariyle son iki basamaklar her halükarda 0 olacak. Demek ki son iki basamağın toplamının en büyük olması bu gördüğümüz değerlerden birinde mümkün olacak. Eğer bu 4 faktöriyelde olacaksa A ile B'nin toplamı 2 artı 4'ten 6. Alttakinde 2, onun altında 2, 4, 2 ve 8. Gördüğümüz gibi bu değerlerden en büyüğü 8 olmaktadır. Cevap da D şıkkı olacak. Arkadaşlar bu sorunun cevap anahtarında B şıkkı olarak gösterilmiş bir baskı hatası olmuş. Doğru cevap D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda soldan ve sağdan okunuşu aynı olan doğal sayılara palindrom sayı denir. Örneğin 1221 bir palindrom sayıdır. Buna göre 3 basamaklı en küçük 2 palindrom sayı arasında kaç tane doğal sayı vardır? Arkadaşlar 3 basamaklı en küçük palindrom sayı 101 sayısıdır. Tersten ve düzden okunuşu, soldan ve sağdan okunuşları aynı olduğu için bu bir palindrom sayı. Peki bundan hemen sonraki palindrom sayı hangisidir? 111 de bir palindrom sayıdır. Çünkü soldan ve sağdan okunuşları aynı. Öyleyse bunların arasında kaç tane doğal sayı vardır? Arkadaşlar arasında dediği için bu sayıların kendisini dahil etmeyiz. Öyleyse bu sayılar 102, 103 şeklinde 110'a kadar olan sayılardır. Bunları teker teker sayarak da bulabilirsiniz. Ya da terim sayısı dediğimiz formülü kullanabiliriz. Bu da şöyleydi. Son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyoruz. Artış miktarına bölüp 1 ekliyoruz. Buradan da 9 cevabı elde edilmekte. O yüzden cevap C şıkkı olacak. Beşinci soruda birbirinden farklı A, B, C, D, E kitapları boş olan ve 5 kitap alan bir rafa dizilecektir. A kitabının B kitabının sağında, şimdi A, B'nin sağında olacak şekilde dizilirse bunlara T kümesi denecekmiş.
C kitabının B'nin solunda olduğu, C B'nin solunda olacak. Buna da U kümesi diyeceğiz ve bizden istenen T kesişim U. İkisinin aynı anda gerçekleşmesini istiyoruz. Arkadaşlar ikisi aynı anda gerçekleşecekse B kitabını merkeze yerleştirelim. A kitabı bunun sağında bir yerde, C kitabı da bunun solunda bir yerde. Bakın ne kadar sağında ne kadar solunda olduğunu bilmiyoruz. Buna bağlı olarak geri kalan harfleri, geri kalan kitapları bunların etrafına dilediğimiz gibi yerleştirebiliriz. A, B, C'yi kullandığımız için onları silelim. Şimdi D kitabını alıp burada gördüğümüz C, B ve A kitaplarının sollarına ya da sağlarına dilediğimiz gibi yerleştirebiliriz. Öyleyse D kitabı için 1, 2, 3, 4. Bakın 4 farklı bölge var yerleştirme yapabileceğimiz. Diyelim ki şuraya bir yere yerleştirdik. Bunu nereye yerleştirdiğimizin bir önemi yok. Sadece örnek olsun diye bir D sayısını buraya koyuyorum. E kitabını artık D kitabının da soluna ya da sağına koyabileceğim için 1, 2, 3, 4, 5. 5 farklı bölmeye yerleştirebilirim. Bu durumda 4 çarpı 5'ten 20 değişik dizilim gerçekleşir. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. 6. soruda aşağıda ikisi mavi, biri turuncu, üçü kırmızı olan 6 balon gösterilmiştir. Bu balonlardan rastgele 3'ü patlatıldığında kalan balonların renklerinin farklı olması olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bir kere 6 tane balon var burada. Bakın 6 taneden 3'ünü patlatacaksak bu 6'nın üçlü kombinasyonu kadar olur. O da 20 yapar. Şimdi bu 20 ihtimal içerisinden biz kalanların her birinin farklı renkte olmasını istiyoruz. Yani mutlaka en az bir tane mavi, bir tane turuncu ve bir tane de kırmızı. Kesinlikle bir mavi, bir turuncu, bir kırmızı kalmalı. Çünkü toplamda 3 patlayacak, geriye 3 tane kalacak. Şimdi bir tane mavi kalacaksa o zaman bir tane mavinin patlaması lazım. Bu iki maviden herhangi biri olabilir. 2'nin birli kombinasyonu. Bir tane turuncu kalacaksa zaten bir tane turuncu olduğu için turuncuların patlamaması lazım. Aynı şekilde bir tane kırmızı kalacaksa iki tane kırmızının patlaması gerekiyor. Bu da 3 kırmızıdan herhangi ikisi olabilir. İstenen durum sayısı 2 çarpı 3 eşittir 6 olacak. Bu durumda istenen olasılık istenen durum sayısı bölü toplam durum sayısından 6 bölü 20. Bu da 2 ile sadeleşirse 3 bölü 10 olur aradığımız cevap. 7. soruda 3 mavi, 2 sarı ve 4 siyah bilyenin hepsi birbirinden farklı olup sadece bu bilyelerin bulunduğu torbadan arka arkaya 3 bilye çekilecektir. Buna göre çekilen bilyelerin farklı renkte olduğu kaç farklı çekiliş yapılabilir? Arkadaşlar arka arkaya farklı renkler çekeceksem bu mavi, sarı veya siyah olabilir. Mavi, sarı, siyah ya da mavi, siyah, sarı biçiminde olabilir. Veya sarı, mavi, siyah, sarı, siyah, mavi, Siyah, sarı, mavi ve siyah, mavi, sarı. Bakın toplamda 6 tane değişik durum var. Bu 6'sı da aslında aynı sayıda sayıya sahip, aynı sayıda dizilime sahip. Öyleyse ben bunlardan sadece bir tanesini bulsam ve elde ettiğim sonucu 6 ile çarpsam yine aynı sonucu elde etmiş olacağım. Birinci çekilenin mavi olması 3 değişik şekilde mümkün olur. İkinci çekilen bundan farklı bir renk olacak. Eğer sarı olacaksa 2 değişik şekilde olabilir. Sonraki siyahlardan biri olacak. Bu da 4 değişik şekilde olabilir. Bunlar kendi içinde 6 değişik dizilim oluşturduğu için de bunu 6 ile çarparsam istenen durum sayısını bulmuş olurum. Bu da 3 çarpı 2 6 çarpı 4 24. Bunu da 6 ile çarparsak istenen cevap 144 olacak. 8. soruda bir otomobilde tekerlek takılacak toplam 4 yer vardır. Buna göre birbirinden farklı 6 tekerlek bu otomobile kaç farklı şekilde takılabilir? Arkadaşlar bu otomobilin bakın 4 farklı bölgede tekerlek takılacağını söylemiş. Şimdi şu bölgeye elimizdeki 6 tekerlekten herhangi birini takabileceğimiz için burada 6 değişik tekerlek kullanma ihtimalimiz var. Bir sonraki bölmeye geldiğimizde bir sonraki tekerlek için kalan 5 tekerlekten herhangi birini kullanabiliriz. Aynı şekilde bir sonraki bölmede 4 ve bir sonraki bölmede de 3 farklı tekerlek kullanılabilir. Bunları çarparsak 6 çarpı 5 30 çarpı 4 120. Bunu da 3 ile çarparsak istenen durum sayısı 360 olacak. Bunu direkt olarak permütasyon 6'nın dörtlüsü şeklinde de yapabiliriz. Çünkü neticede 6 tane tekerleğin dörtlü bir şekilde kendi aralarında sıralamaları sorulmuş. Buradan da yine 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3'ten 360 sonucuna ulaşılır. 9. soruda şekil 4 tane birim kareden oluşmuştur. Her kare sarı, kırmızı ve mavi olmak üzere 3 renkten birine boyanarak desenler oluşturulacaktır. Her desende renklerin üçü de kullanılacak ve ortak kenarları olan kareler farklı renk olacaktır. Buna göre kaç farklı desen oluşturulabilir? Arkadaşlar bakın ilk desende, ilk karede bu sarı, kırmızı ve mavi renklerden herhangi birini kullanabilirim. Diyelim ki sarı rengi kullandık. O bölme 3 değişik renkle boyanabilir. Sarı, kırmızı ve mavi. Ben burada sarı yazdım. Bunu sadece bir temsili olarak yazıyorum. 3 renkten herhangi biri gelebileceği için buraya 3 ihtimalimizi yerleştirdik. Şimdi hemen sarının yanına sarı gelemeyeceği için mavi ya da kırmızıdan biri gelmeli. Buraya mavi geldiğini düşünelim. O da yine iki renkten herhangi biri olacak. Ya mavi ya kırmızı. Şimdi bir sonraki aşamaya geçtiğimizde, sol alt kareye geçtiğimizde artık bu sarı rengi burada kullanamayacağım. Aynı zamanda her rengi de mutlaka kullanmak zorunda olduğum için burada kırmızı rengi kullandığımı varsayalım. O zaman bir değişik renk kullanıyorum. Bakın burada kırmızıyı kesin olarak kullandığım için diğerlerinde sarı ya da mavi ya da kırmızı yer değiştirebilirdi. Zaten bunu temsili olarak yazmıştım. O zaman burada kırmızı renk olacaksa bir sonrakinde kırmızı ve mavi renkleri kullanamayacağım için kesin olarak sarıyı kullanmak zorundayım. Öyleyse burada bir renk kullanılabilir. Veya bu durum şöyle de olabilir.
Ben buradaki sarı ve maviyi yerleştirdikten sonra, yani 3 çarpı 2'yi yerleştirdikten sonra bir sonraki bölmede kırmızıyı değil de yine maviyi kullanabilirdim. Sonuçta sarının altına mavi gelebilir. Ortak rengi yok. Çapraz olmalarının bir engel oluşturduğunu söylememiş. O yüzden mavi gelebilir. Ancak burada şu var. Sonuç olarak her rengin birer defa kullanılması gerektiğini söylemiş. Öyleyse benim kırmızıyı henüz kullanmadığım için son kareye kesinlikle kırmızı kullanma zorunluluğum var. Öyleyse son kareye de bir değişik renk gelebilecek. Bunları çarparsak 6 artı 6 istenen durum sayısı 12 tane olacak. 10. soruda aşağıdaki kare piramidin her ayrıtı birbirinden farklı renktedir. İki renk boyası olan biri bu piramidin yüzeylerini rastgele boyadığında tabanın yan yüzeylerden farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Her yüzey tek bir renge boyanacağı da söylenmiş. Elimizde toplamda iki tane renk varsa biz buradaki yüzeyleri bu iki renkten herhangi biriyle boyayacağımız için toplamda 5 tane yüzey olduğuna dikkat edebilirsiniz. Tabanı bir kare piramit, bu şekil bir kare piramit. Dolayısıyla tabanı kare. O halde 4 adet yan yüzü var. Bir tane de alt yüzü var. Toplamda 5 tane yüz var. Bu 5 yüzün her biri de iki farklı renkten biriyle boyanacağı için toplam 32 değişik desen oluşturulabilir. Bizden istenen bu 32 desen içerisinde yan yüzeylerle alttaki yüzeyin birbirinden farklı renklerde olması. Şimdi bu kullandığımız renklerin sarı ve mavi renkler olduğunu düşünelim. O zaman piramidi çevreleyen renklerin tamamı sarı renkte olursa alttaki yüzey mavi renkle boyandığında istenen durum elde edilebilir. Ya da piramidin çevresi tamamen mavi renk, alt yüzeyi sarı renk boyanırsa istenen durum elde edilebilir. Çünkü yan yüzeylerle taban yüzeyi farklı renk olsun dediği için yan yüzeylerin tamamı aynı renge boyanmak zorunda. Bu durumda yan yüzeyler sarı, taban mavi ya da yan yüzeyler mavi, taban sarı olmak üzere istenen durum sayısı 2, toplam durum sayısı da 32 olduğu için cevap da 1/16 olmalı. 11. soruda 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarının tümü yan yana yazılarak herhangi iki tek rakamın yan yana olmadığı 5 basamaklı kaç sayı elde edilebilir? Arkadaşlar herhangi iki rakam tek rakam yan yana gelmeyecekse o zaman biz öncelikle şu 2'yi ve 4'ü buraya yerleştirelim. 2 ve 4 rastgele yerleştirdiğimizde bu iki tane rakam kendi aralarında 2 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. 2, 4 olabilir ya da 4, 2 olabilir. Daha sonra 1, 3 ve 5 rakamlarını bunların etraflarına yerleştirmeye çalışacağım. 1'in, 3'ün ve 5'in yan yana gelmesini istemediğimiz için öncelikle bakın 2, 4'ü yerleştiriyoruz. Sonra bunların aralarına o 1, 3, 5'i serpiştireceğiz. Şimdi 1'i alalım. Bu 2 ve 4'ün etrafına yerleştirelim. Kaç farklı yere gelebilir? 2'nin soluna, 2 ile 4'ün arasına ya da 4'ün sağına olmak üzere 3 farklı yere 1'i yerleştirme ihtimalim var. Diyelim ki şöyle ortaya koydum. Hangi yere örnek olarak yerleştirirseniz yerleştirin fark etmeyecek.
Şimdi 3'ü alalım, yerleştirelim. Tek rakamlar yan yana gelmeyeceği için o 3'ü 1'in soluna ya da sağına koyma hakkımız yok. O zaman bu 3 ya 2'nin soluna gelmek zorunda ya da 4'ün sağına gelmek zorunda. Öyleyse bunun iki farklı ihtimali var. 3'ü de arkadaşlar temsili olarak bir yere koyalım. Mesela şuraya geldiğini düşünelim. O zaman 5 rakamını alıp kaç farklı yere koyabiliriz? Bunu da yine 3'ün soluna ya da sağına koyamam. Çünkü teklerin yan yana olmaması lazım. 1'in de soluna sağına koyamam. Öyleyse tek ihtimal 4'ün sağına koymam. Onun bir ihtimali olduğu için çarpı 1. O da mecburen buraya gelecek. O halde istenen durum sayısı 2 çarpı 3 çarpı 2. Bu da eşittir 12 tane olmalı. 12. soruda 5 kentin 3'üne yağmur yağdığı bir gün hangi kentlere yağmur yağdığını bilmeyen Serdar yağmur yağan kentleri tahmin etmek istiyor. Serdar iki farklı tahmin yapacağına göre Serdar'ın tahmininin tutma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar sonuç olarak 5 tane kentten 3'üne yağmur yağmışsa bu 5'in üçlü kombinasyonu kadar olacaktır. Yani 10 değişik durum var. Serdar bu 10 değişik durumdan 2 tanesini tahmin edecekse istenen durumun olasılığı 1/5 olacak. Cevap da C şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.